Hadi baba.
Fındığım, eğleniyor musun anneciğim?
Ben de oynamak istiyorum anne ya.
Ya şimdi biliyorum ama sevgilim senin futbol oynaman sakıncalı. Bak herkes senin keyfin yerine gelsin, moralin düzelsin diye geldi. Hadi yüzün gülsün biraz anneciğim.
Babam gol atar değil mi?
Atmaz mı? Atmaz mı? Bir sürü gol atacak bugün senin için.
Dede çok bir sincisiz ha.
Göreceğiz, göreceğiz.
Biz niye oynamıyor? Adamlar kocaman oğlum, eziliriz. Beni ezecek adam daha anasını karnından doğamaz.
Maho!
Buyur aga.
Bu kim lan?
Ha kimi diyorsan bizim <laughs> kompale diyorsan kompale Drogba'nın memleketindenmiş o ağam. He, beraber aynı takımda oynamışlar.
Öyle mi? Öyle dur bakalım görek.
Atıyor ağam. Eminönü'nde saat satıydı. Oradan tuttuk getirdik.
Sus da.
Maho!
O zaman gördüydüm zabıtadan çok güzel kaçmıştı. Çok iyi koşuyor deyince ben de aldım böyle getirdim. Allah cezanı vermeye. Müsaadenle. Atla at at.
Adamlara bak ya. Zenci topçu getirmişler.
Merak etme. Kardeşin de boş durmadı herhalde. Bak bakalım kimi getirmişim.
Mehmet Topal.
Vallahi o.
Şuraya bak, Mehmet Topal bu.
Çok beğenirim bu adamı.
Mehmet sağ ol geldiğiniz.
Ne demek, Memo'nun gönlü olsun. Benim de gençliğimde çok top koşturmuşluğum var Nur.
Ne zaman? Ben hiç görmedim. Neden acaba? Ha?
Merhabalar Yeşim Hanımcığım.
Hangi mevkide oynuyordunuz?
Maşallah maşallah nasıl da yakışmış. Yani ben hep diyeyim zaten.
Kaleciydim efendim.
Öyle mi? <laughs>
Yani sizin kibin hakemler böyle sahalarda olsa ne küfür olur ne de başka bir şey, değil mi?
Yalakalığı bırak Maho, yerine geç.
Kaleciymiş. Yeteneksizim demeyi de.
<laughs> Niye böyle değilsiniz Yeşim Hanımcığım? Yani o kadar nüfusumuz var sizinle.
Maho, beni sinirlendirme, kızartırım sonra seni ha.
Ama Yeşim Hanımcığım siz de yani ayıp ediyorsunuz. Baklavalar nasıl, beğendiniz mi?
Maho, yerine geç. Yürü. Hadi.
Öyle olsun peki Yeşim Hanım. Öyle olsun.
Kanka sen iyi koşuyorsun. Aralara hızlı koşarsın. Size defans boşta mı? Ne? <laughs> Abi sen zaten biliyorsun ne yapacağını.
Bakın adam adama oynarık. Adam geçmeyecek, top geçmeyecek, hiçbir şey geçmeyecek. Anladınız?
Anlamışım.
Ha tamam. Sıkı oynayık. Hadi bakalım. Gel hepsi. Hadi lan koş. Hadi. Hadi bakalım. Ha.
Mehmetcan! Mehmetcan!
Allah canınızı almaya. La oğlum nasıl tutalım hiç adamı? Bundan sonra 4-4-2 oynayacağız. Tamam mı? Anladınız?
Ama takım zaten 6 kişilik.
Cevap verme, cevap verme. Yürü.
Bilmiyorsan oynama ha.
La çocuğum sen git işine bak, adamı delirtme. Çoluğa çocuğa rezil olduk Allah'ım yarabbim ya. La ver pas. Allah cezanı vermeye.
Hay senin oynayacağın topun.
Nasıl oldu Memo?
Süperdi be. Aynısından.
Allah cezanızı vermeye.
Yok yahu yok. Bunlar beni rezil edecekler. Maho! Gelin buraya lan.
Nereye gideyim sana?
Gelin lan gelin. Buyur ağam.
Beye bak. Eğer bu maçı kaybederseniz çiftlikte büyük dayak var. Hadi anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır ağam. Adam al, adam al, adam al, adam al.
Hay kabiliyetsiz, cibilliyetsiz. Hayvan oğlu hayvan.
Kendine gel ha.
Hakeli Esma. Gitmiş Afrika'nın en kazma adamını getirmiş. Drogba'nın memleketlisiymiş.
Ne oldu?
Ya Mehmetcan'ı da alsanız ya oyuna. Çok sıkıldı artık.
Ya alalım almasına da sonra başımıza iş almayalım.
Tamam biliyorum yani. Ama tamam buradayız yani. Zaten az kaldı. Bir şey olursa da buradayım ben.
Tamam sen bilirsin.
Can Can.
Ajan hadi.
Gerçekten mi? Yuppi.
Ajan fazla coşmak yok tamam mı? Dikkat et.
Merak etme baba.
Alkışlayın lan. Alkışlayın. Küçük ağa gol attı. Alkışlayın lan. Alkışlayın.
Mehmetcan, yavaş anneciğim. Ödüm kopuyor bir şey olacak diye Arzu ya.
Ya rahat olur musun biraz tatlım benim? Bak hepimiz buradayız. Yani ayrıca şunun mutluluğuna bak.
Hay sizin oynayacağınız topun.
Yeşim Hanım görmüyorsunuz herhalde ha?
Yerine geç Maho.
Nasıl daldığını görmüyorsun. Bu yara izlerine bakar mısınız?
Yerine geçer misin? Uzaklaş.
Sen de var ya valla patronun takımına sattın ben ha. Vallahi helal olsun.
Al bunu. Al sana sarı kart.
Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp yani Yeşim Hanım. Hiç size yakıştıramadım. Sarı kartmış.
Bir de sevini hayvan o da hayvan.
Hop! Nasıl güzel güzel gol attı mı?
Ulan kevgire döndünüz be. Yere! Yere!
Tamam la tamam. Tamam al.
Nur dikkat!
Vallahi mahsus yaptı. Mahsus yaptım biliyorum. Görüyor musun? Bak mahsus yapıyor.
Ya ne alakası var anne, Allah Allah.
Göstereceğim ben, göstereceğim.
Ali bu son top olsun.
Tamam olur.
Tamam.
Bana bana pas bana. Pas. Bana bana.
Mehmet Topal Mehmetcan! Mehmet Topal Mehmetcan! Mehmet Topal Mehmetcan! Mehmet Topal Mehmetcan!
Boynunuz devrilsin. Rezil ettiniz Urfa'nın şerefini. Gel buraya.
Buyur ağam.
Ula kendinden utanmıyorsun. Bari üstündeki renklerden utan. Yaklaş.
Ağam spor dediğin hani yani sevgidir, kardeşliktir, barıştır değil mi?
Öyle mi? Daya duvara böyle.
Kaç Maho kaç.
Kaçma lan.
Anne. Tamam yok bir şey anneciğim de yok bir şey.
Anne ben çok iyiyim ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.